Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere almış olduğum banggood nokta com üzerinden almış olduğum otomatik sıvı sabunu tanıtacağım. Şu şekilde bir kutusu var. Markası kutunun üzerinde yazmıyor açıkçası, fakat satın almış olduğum linki sizler için videonun açıklama kısmına bırakacağım. Öncelikle kutumuzu açalım. Bu arada almış olduğum bu ürün sekiz gün içerisinde satın aldıktan sekiz gün içerisinde elime ulaşmış oldu. Gayet kısa sürede elime ulaştı. Kutudan şu şekilde küçük bir kullanım kılavuzu ile ürünümüz çıkıyor. Kullanım kılavuzunda yazanları okumayacağım açıkçası. Standart bir tanıtım var. dört tane A A pille çalışmakta. Sabunumuz şu şekilde. Buradan çevirerek açabiliyoruz. Sabun koyacağımız hazne bu. Burada da ürünümüzün pil koyma yeri bulunmakta. İç kısımda konumlandırılmış. Evet, şu şekilde. Daha önce bu ürünü denemedim açıkçası. İlk defa şu an açıyorum kutuyu sizlerle birlikte. Pillerimizin nasıl yerleştirileceği ile ilgili şema burada yer almakta. Eksi, artı, eksi ve artı şeklinde. Pil haznemizi kapatalım. Evet, bu şekilde pil haznemizi kapattık. Şimdi e, sabunumuzu koyalım. Üçte bir oranında sabun ve geri kalan kısmı suyla doldurmamız gerektiği yazmakta. E, altı da plastik, haznenin kendisi de plastik. Şimdi sabun koyalım. Likit sıvı sabunlar da var. E, onlardan da yine koyarken üçte bir oranında likit sabun koyuyorsunuz. Gerisini suyla doldurmanız gerekiyor. Bir miktar daha koyacağım.
Evet, sanırım e, yeterli. Göz kararı olarak. Videoda görünüyor mu bilmiyorum, bakın şu şekilde. Bu kadar e, sıvı sabun koydum. Gerisini suyla dolduracağım. Suyla doldurduktan sonra e, elimizi şu şekilde bastırıp çok aşırı derecede köpürtmeden sallıyoruz ki sabunumuzla suyumuz olabildiğince karışmış olsun. Bu arada ürünü e, gümrük vergileri dahil e, yüz on bir lira olarak satın aldım. Banggood nokta com'dan e, Türkiye direkt kargo seçmeniz gerekiyor. Parantez içerisinde vergisiz yazıyor zaten. E, sizin yerinize gümrük vergileri ödenmiş oluyor. Şimdi hazneyi kapatıyoruz. Hafifçe sağa doğru çeviriyoruz. Bunu çok fazla çevirmeyeceksiniz çünkü plastik olduğu için dişler kırılabiliyor açıkçası. O yüzden oturduktan sonra bırakmanız yeterli oluyor. Burada iki tane düğme var. Bir tanesi açma kapama düğmesi. Bir diğeri ise ne kadar köpük vereceğine dair olan ayar yapma düğmesi. Bu düğme iki fonksiyonlu olarak çalışıyor. Daha çok ve bir biraz daha az köpük verecek şekilde çalışıyor. Bu da ürünü açma kapamak için kullanılmakta. Ben de ilk defa basıyorum. Şimdi açma kapama tuşuna basalım. Bakın şurada ışık yanıyor. Beyaz yanıyor. Tekrar basıldığında ise kırmızı yanıyor. Muhtemelen beyaz olduğunda çalışıyor olacak. Kırmızı olduğunda ise cihaz kapalı olacak. Basıyorum. Beyaz yandı. Bırakıyorum. Elimi göstereceğim. Tekrar gösteriyorum. Muhtemelen ilk defa kullanıyor olduğum için birkaç kere denemeden sonra bu köpük gelecek. Evet, yavaş yavaş gelmeye başladı.
Biraz daha çalkalayacağım hazne kısmını. Belki karışmış olabilir. Likit sabun koymadığımız için normal e, sıvı sabun yoğun gelmiş olabilir. Bu nedenle biraz daha çalkalıyorum. Şimdi söküp haznedeki suyla sabunun karışması için tekrar bakacağım. Bunu şu şekilde bırakayım. Tekrar deneyelim. Cihazı açalım. Evet, yavaş yavaş geliyor. Bakın. Görüyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi e, diğer e, yoğun tuşa tekrar basıyorum. Bakın ikisinin arasındaki fark bu şekilde. Daha çok e, sabun veriyor. Bu biraz daha az sabun veriyor. Biraz e, çok sesli çalışmıyor açıkçası. E, sesinin az olması da gayet iyi. Şimdi son kez deneyelim. Bu bir e, oran. Tuşa basıyorum. Bu da diğer oran.
Bu şekilde e, sıvı sabununuzu e, suyla karıştırdığınız için evinize almış olduğunuz sıvı sabunu e, daha uzun süreli kullanabilirsiniz. Bunun dışında e, küçük çocuklarınız varsa evde e, onlara ellerini e, yıkayabilmeleri için e, teşvik etmiş olursunuz. Pandemi e, sürecinde e, dışarıdan geldiğinizde e, sabunla dokunmadan çok rahat kullanabileceğiniz e, güzel, e, kullanışlı bir ürün açıkçası. Son kez e, videoda şurası gözükmemiş. Biraz daha düzelteceğim. Evet. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu an cihaz kapalı. Tekrar basıyorum. Beyaz ışık yanıyor. Şu an cihazımız açık. Elimi gösteriyorum. Ayar tuşuna basıyorum. Ee, bir kez bastığımda daha fazla akmış oldu sağdaki şekilde. Diğeri de daha az e, köpük veriyor. Bu şekilde e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi sıvı sabununu da suyla karıştırabilirsiniz. Almış olduğunuz likit e, sabunu da suyla karıştırarak üçte bir oranda kullanabilirsiniz. E, banggood nokta com üzerinden aldım. Hiçbir şekilde e, gümrük vergisi ödemedim ekstra. E, kargo seçeneği olarak Türkiye'yi direkt kargo seçtiğinizde parantez içerisinde vergisiz yazıyor zaten. E, bu şekilde ürünü rahatça e, satın alabilirsiniz. E, sormak istediğiniz sorular varsa e, yorum kısmına bırakırsanız e, olabildiğince sorularınızı cevaplamak isterim. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. E, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.